Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün on üç bin liralık bir yükleme yaptık. Sweet Bonanza'nın yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir farmdan başlayacağım abi. Şöyle yirmi tur atarak başlayalım bakalım. İnşallah erkenden alır bizi oyuna. Bir de bugün size bir etkinlik sözü veriyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu etkinlikleri kaçırmamış olursunuz diyelim ve oyunumuza dönelim bakalım. Hadi aslanım be. Evet, yap dört lan. İlk üçü geçtik. An Arkasına bir daha üç atıyor ya. Çıldırtıyor beni. İyi gösterdi ya. Hadi lan. Şöyle beti biraz daha arttıralım. yirmi tur daha alalım. Yap artık. Yani boku çıkar. Yap artık. Aman. Ya abi kaç oldu bu? Daha yeni başladık bir de. Amına koyayım ya. Hadi lan, hadi lan. Bak kasamız da erimeye başladı. Şu kalplere bak. Şeker atmadı. İki tane attı. Yazık amına koyayım ya.
Lan indir lan bir anda dört tane. Bu ya. Bu. İstediğim bu işte. Şimdi gelelim. Ödeyecek mi? elli x. Ananı sikeyim. Devam et. Tamam. Tamam. Sıkıntı değil. Güzel. dört bin lirayı aldık bile. Tertemiz. Devamı var mı? Hadi oğlum. Yapma. Hadi. Hadi. üç çarpan ne amına koyayım. Yükselt şunu. Yükselt. Allah için bir tane daha at. Ya of. Herhalde sıçtık. Yapma ya. Yapma ya. Son iki. Son spin. Çarpan yine üç attı. Abi çıldıracağım. Pembe tek de kaldı. Şaka mısın ya? dört bin liralık satın aldık. Şu çarpanları büyütmesi lazım. Allah'ını sikeyim. Lütfen çarpan at. Lütfen. Heh. Bir tane daha var mı lan? Bir tane daha. Yok. Hadi oğlum hadi. yüz x. Devam et. Devam et. Lan karpuzlar gelse pembe de geliyor. <laughs> Abi niye bugün böyle oluyor? Niye bugün böyle oluyor?
Aha, çok güzelsin. Elma tekte. Neyse güzel. Güzel. on iki bin altı yüz lira. Tertemiz bu be. Bu. Artı beş geldi. Tamam. Sonlarda gelen artı beşler genelde iyi olur. Hadi. Göt etme beni. Göster gücünü. Elmalar tekte. Kalpler. Ananı sikeyim. Allah'tan iyi olur dedik. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel abi. Yeter, salacağız. İki katını yaptık. Size etkinlikten bahsedeyim. elli free spin veriyoruz. Etkinliğin diğer detaylarını yorumlarda bırakacağım. Ee, bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.